Sevgili CANTV izleyicileri, bugün bir özel programla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü programımızı Bursa'dan yapıyoruz. Ee, Bursa Milletvekilimiz, C H P Bursa Milletvekili Sayın Orhan Sarıbal bizi konuk etti. Sayın Başkan, e, Sayın Vekilim, teşekkür ediyorum bu konukseverliğiniz için. Burada sizinle beraber olmak bizim için mutluluk verici.
Ben de çok teşekkür ederim. Öncelikle Can T V'nin Gemlik'e kadar gelmesi, buraya gelmesi, Zeytin'in memleketinden, barış kentinden, deniz kentinden bizim sesimizi duyurması çok kıymetli. Size, yayın kuruluşunuza ve sizinle beraber gelen emek veren emekçi dostlara çok teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Vekilim, e, dilerseniz hemen konuya girelim.
Öyle.
Sizin yoğun bir program akışınız olduğunu biliyoruz. E, o yüzden çok fazla zamanınızı almamak için. E, ya şuradan bir giriş yapmak doğru olur sanırım. Yani Türkiye'de e, birçok şey tartışılır hale geldi. E, yani aslında geçmişten bu yana konuşulan Türkiye'deki siyaset anlayışı e, noktası bugün daha farklı bir yere evrilerek yeniden bir tartışma. Yani bu boyutuyla baktığımız zaman Türkiye'de yeni bir siyaset anlayışına sizce ihtiyaç var mı? Ya da bu siyaset anlayışı nasıl toplumsallaşabilir, nasıl şekillenebilmeli?
Ee, çok teşekkür ederim. Şuradan başlayayım. Ee, bin dokuz yüz seksen Anayasası ve bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra Türkiye'de bir rejim değişikliğine gidildi ve yönetim değişikliğine gidildi. yüzde on baraj kondu. Bu barajın özü şuydu: temsilde adaletsizliği, yönetimde istikrarı tercih eden bir yapıydı. Ve biz hala o yapıdan kurtulmayı düşünürken bunun yerine yepyeni iki bin on yedi yılında yasallaşan ve iki bin yirmi sekiz, iki bin on sekiz yirmi dört Haziran'da fiilen hayata geçen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bir yapının içerisindeyiz. Aslında temsilde adaletin daha da imkansızlaştığı ve bütün yetkilerin tek bir yerde toplandığı on iki Eylül rejimine rahmet okutan yeni bir sistemle karşı karşıyayız. Aslında bugünkü sistem üzerinden baktığımızda on yıl önceye göre, yirmi yıl önceye göre, otuz yıl önceye göre, kırk yıl önceye göre çok daha kötü bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Neden? Bir anayasa var. Anayasa halkın anayasası olması gerekiyor. Elbette ülkenin anayasası olması gerekiyor. Toplumun ihtiyaç, talep, insan hakları, demokrasi, özgürlük, adalet, bütünüyle toplumda yaşayan, ülkede yaşayan herkesin ama herkesin temel sorunlarını çözen ama bu sorunları çözme iradesi olan anayasanın önce bu sorunları doğru tespit etmesi ve öyle kaleme alınması gerekiyor. Ama biz hala on iki Eylül Anayasası'nın defalarca değiştirilmiş olmasına rağmen onun bile iyi taraflarının toplum yararına olan kesimlerinin iktidar tarafından kullanılmadığını biliyoruz. Kendilerine göre değerlendirip ve uygulamaya geçiyorlar. Böyle bakıldığında bir anayasa mahkemesi bunu koruyan, halkın anayasasını koruyan içi boşaltılmış. Bakanlıklar tamamen içi boşaltılmış, kanunlar iktidarın istediğine göre değişmiş bir mekanizmayla karşı karşıyayız. Yani şu anda sadece siyasetin değil, aslında anayasa başta olmak üzere, kanunlar başta olmak üzere, özellikle de yargının bağımsız ve tarafsız olmasına dair çok acil ve çok yeni bir modeli hayata geçirmemiz gerekiyor. Çünkü eğer bir ülkede devlet mekanizması bütün denetim mekanizmalarını ortadan kaldırmışsa, sadece yürütme her şeyi elinde bulundurup ülkeyi yönetim noktasına gelmişse orada ciddi sorunlar var demektir. Siz toplum yararına hiçbir kanunu hayata geçiremezsiniz. Ancak iktidar kendi istediği kanunları çıkaran, bir kişi istediği gibi kararlar alan, yargıyı da onun üzerinde inşa eden, yürütme zaten kendisinde, kurumların bütününü kendisine bağlayan, hatta son yasal değişikliklerle Cumhurbaşkanının her şeye ama her şeye karar verdiği bir mekanizmaya dönüyor. Dolayısıyla bizim bunu değiştirmemiz gerekir. Çünkü eğer devleti yok ediyorsanız, anayasayı işlevsiz hale getiriyorsanız, kanunları halkın yararına değil sarayın ve iktidarın istediği biçime dönüştürüyorsanız, orada siz bir halk mutluluğundan, toplumsal refahtan, ülkesel kalkınmadan bahsedemezsiniz. Önce iktidarın çıkarları, sonra onun yandaşlarının çıkarları, çok uluslu şirketlerin çıkarları, emperyalizmin çıkarları bu ülkede kol gezer ve sonuca ulaşır. Dolayısıyla eğer devleti çıkarmışsanız Ergin Bey sistemin içerisinde, onun yerini mafya alır. Eğer kurumları, demokratik kitle örgütlerini, meslek odalarını, sivil toplum örgütlerini hayatın içerisinden çıkarıyorsanız onun yerinde cemaat ve tarikatlar alır. Ve geriye bir şey kalır. Bu dünyada şükredin, öbür tarafta sizi cennete göndereceğiniz mekanizma kalır. O yüzden Türkiye'nin çok hızlı, bu ülkenin bütün insanları, siyasi parti, ideoloji ayırmaksızın söylüyorum. O, şu, bu, kimlik, inanç, yaşam biçimi hiçbirini ayırmadan söylüyorum. Demokratikleşmeye ihtiyaç var. Burada da soru şu: hangi demokrasi? İktidarın kendi çıkarları için araçsallaştırdığı demokrasi mi? Ne demek istiyorum açayım, halkım anlasın diye söylüyorum halkımız. Cezaevinde yatan birinin iktidar yanlısıysa sağlık sorunlarından dolayı serbest bırakılması iktidarın tercihi. Öbür tarafta çok daha ağır sor- sağlık sorunları yaşarken orada duruyorsa bu bir iktidarın kendi demokratik anlayışını topluma dayatma biçimidir. Yine bir gazeteci, bir, bir esnaf, bir sanatçı, bir siyasetçi bir lafı söylediğinde gözaltına alınıyor. Ama ondan daha ağırını Söyleyen, konuşan, anlatan kişiler ödüllendiriliyorsa bu iktidarın demokrasi anlayışı. Ona sorduğunuzda öyle diyor yani iktidar. Cumhurbaşkanı öyle diyor. Demokrasi var diyor bizde diyor.
Sayın Vekilim, güzel özetliyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Anlattıklarınızdan şunu şey yapıyorum. Yani neticede baktığımız zaman iktidar değiştiği zaman e, tırnak içi demokrasi ve uygulamaları da değişiyor. Türkiye gerçekliği içi.
Aynen öyle. Çok doğru.
Şimdi o zaman meselenin kendisi bir zihniyet meselesine dönüşmüyor mu? Yani zihniyet değişmeden, toplum değişmeden bahsettiğimiz iktidarların değişmesi ne ifade edecek?
Bir şey ifade etmiyor. Tam da onu söylemeye çalışıyorum. Rejim. Rejim. Yani eskiden ne vardı bizde? Demokratik parlamenter sistem. Ha ne kadar demokratikti, ne kadar şeydi elbette tartışılabilirdi ama sonuçta bir otokontrol sistemi vardı.
Bu ucubelikten daha iyiydi.
Bugünkünden daha iyiydi.
Evet.
O yüzden biraz önce özellikle bu demokrasiyi örneklerken onu anlatmaya çalıştım. Yani bizim demokratik bir devlet modelini hayata geçirmemiz gerekiyor. Bakın demokratik devlet diyorum. Anayasasıyla, yasasıyla, bağımsız yargısıyla, devletin kurumlarıyla, siyasete ve siyasetçiye yaşam alanı ya da çok fazla karar alanı bırakmadan, siyaset ve siyasetçinin çok fazla içinde değişiklik yapamayacağı, bireysel hak ve özgürlükleri, doğa, çevre, deniz ne varsa hayatın her alanında anayasada yazdığı biçimiyle, yazacağı biçimiyle diyelim, onu yerli yerinde tutabileceği bir devlet mekanizması, demokratik devlet mekanizması.
Yani denge denetim sisteminin kurulabildiği, çoğulcu katılımcılığın sağlanabildiği, demokrasinin başta partilerden aşağı gelerek.
Aynen. Çoğulcu, katılımcı başladı, siyasal partilerden başladı.
Evet.
Kesinlikle. Böyle bir mekanizmayı kurabilirsek biz bunu rahatlıkla başarabileceğimize inanıyorum. Bu böyle olmalı. Bunun dışında eğer bugün olduğu gibi her şeyi siyasetçiye yüklediğinizde orada siyasetçinin vicdanına kalıyorsunuz. Oysa kuralları olmalı, kaideleri olmalı, liyakatlı kadrolar olmalı ve kurallar ve kurumlar olmalı. Bu kurallar ve kurumlar bunu net bir şekilde hayata geçirmeli. Nereden örnek veriyorum? Avrupa'da seçilme katılma oranı ne kadar? Benden iyi biliyorsunuz. Yüzde kırk, yüzde kırk beş. Bizde yüzde doksan.
elliyi geçince başarı görüyorlar.
Yüzde doksan katılınca bunu başarı. Ya bu şu demektir. Biz devlet çökmüş, kurumlar çökmüş, çözümsüzlüğümüzü siyasetçilerde arıyoruz. O yüzden siyasetçi nedir? Devletin var olan düzenini belirli bir dönem için yürüten, yöneten, eksisiyle fazlasıyla daha sonra dört yılda bir, beş yılda bir halkına hesap veren, halkın yüzüne çıkan anlayışlar demektir. Asıl olan nedir? Devletin hayata bakış açısıdır. Devletin topluma bakış açısıdır. Bizde ne var? Halk devlet için var. Ya ben de devletim, ben de kamuyum. Biziz yani. Sizsiniz, bizsiz ama bizde öyle değil. Kutsanmış bir şey var. Halk devlet için var. Devletim yaşasın. Ya devlet kim?
Benim, bizim bu paradigmayı mutlaka değiştirmemiz lazım. Elbette devlet kutsaldır ama insan da kutsaldır. İnsan varsa devlet var. İnsanın refahı varsa devlet var. Dolayısıyla bir ciddi bir değişime ihtiyaç var. Demokratik bir devlet, demokratik bir toplum, devletin halkına hizmet ettiği, Covid'de bunu yaşadık. Avrupa'daki insanların devletin halkıyla ilişkileriyle Türkiye'dekine bakın. Avrupa bütün halkının sorunlarını çözdü Covid'de. Biz ne yaptık? İBAN numarası verdik devlete. Devleti biz tutmaya çalıştık. Ya o yüzden çok ciddi bir değişime ihtiyaç var. Tam da sizin işaret ettiğiniz gibi demokratik.
Yani memlekette İvan'la iman arasına sıkıştırılan bir toplum gerçekliği var.
Çok güzel.
Yani şimdi bunu da aşamadan bir şeyi aşabilmek mümkün değil.
<laughs>
Yani
Çok doğru.